Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, bugün sizinle birlikte Shin Hati karakterini inceleyeceğiz. Kendisini ilk olarak Ahsoka dizisinde görmüştük. Baylan Skoll abimizin çırağıydı. Ben o ikiliden çok ümitliydim. Gerçekten çok keyifli bir gidişatları vardı ama ne yazık ki abimiz vefat etti. Uzun zamandır Star Wars evreninde gördüğüm en güzel ikililerden birisiydi. Tabii ki oyuncu devam edecektir diye düşünüyorum. Tam şu an hatırlamıyorum daha sonrasında neler olmuştu ama keyifli iş çıkarttıklarını düşünüyordum. Ben de bunu koleksiyonuma katmak istiyorum bu arada. Kesinlikle hem Baylan Skoll hem de bu karakter koleksiyonda yer almalı. Gerçek kötüler gerçekten kötüler. Eski bir Jedi. Sonrasında paralı asker olarak hayatına devam ediyor ve onunla beraber bir şekilde Ahsoka'nın karşısına geliyor. Zaten diziyi izleyenler görecektir. Ben şimdi çok fazla konuyu uzatmayayım. Direkt biz incelemeye geçelim. Evet, şimdi her zamanki gibi kutu incelemesiyle başlayalım. Karakterimizin önden gösterilmiş bir pozlaması var. Her zaman olduğu gibi yine altta bir bant mevcut. Bu bant bütün kutuyu sarıyor arkadaşlar. Şuraya yanlara bakalım. Bu tarafta herhangi bir şey yok. Arka tarafta bantta yine bir pozlama var. Yine böyle bir cutout yapmışlar. Ve kutunun arka tarafında da info ile birlikte bir takım bilgiler yer almakta. Tipik bir Hot Toys Star Wars kutusu olmuş arkadaşlar. Evet, şimdi her zamanki gibi head sculpt'la başlayalım. İlk görünüm olarak gerçekten oyuncunun likeness anlamında benzerliği figürde muazzam olmuş. Bu konuda Hot Toys zaten her zaman kendini bir tık aşıyor. Şu yan taraftaki omuzluğu düşürmüşüm bu arada. <laughs> Çekimlerde biraz böyle göreceksiniz bunu. Şimdi biraz yakından bakalım. Yakından baktığınızda detaylar daha da bir ortaya çıkıyor. Oyuncunun karaktere kattığı o derin ve anlamsız boş bakışlar gerçekten gerici ve bunu head sculpt'a yansıtmışlar. Ayrıca ciltteki dokular, benler, yüzündeki ifadeyi çok daha güzel bir şekilde ortaya çıkarmış. Hot Toys zaten bu konuda çok başarılı. Saçlar sculpt baktığınızda hafif altımsı bir sarı renk görüyorsunuz. Yani çiğ bir blondie aslında. Ve ben modellemeyi seviyorum. Benim için zaten Rooted'dan çok daha başarılı sculpt hair. Bir tek şu alttaki saçı yumuşak, ona dikkat edin. Şöyle arka tarafını da çevireyim. Yani dediğim gibi ben Sculpted Hair'ları daha çok beğeniyorum. Gerçi son çıkan figürlerde gerçekten başarılı da işler yaptılar ama arka taraftan da gayet güzel gözükmekte. Geçelim şimdi figürün body'sine. Öncelikle ben bu suite'i çok beğeniyorum. Filmde de çok beğendim. Gördüğünüz gibi kullanılan kumaş detaylar ve her şey çok güzel gözüküyor.
Zaten bakabileceğimiz omuzluklar, bileklikler gibi detaylar var ve onlar da gerçekten başarılı yapılmış. Şöyle biraz yakından göstereyim size. Gerçekten boya işçiliği çok güzel olmuş. Baktığınızda hani belli bir yaşanmışlık var ya bu adamın zırhında, bu kadının zırhında diyorsunuz böyle işçilikleri görünce. Yan taraflarda koruma plakaları var. Yine aynı şekilde silver metalik bir boyayla yapılmış. Ortada gördüğünüz gibi bir kemer var. Kemerin üstünde yine madeni bir toka var. Ben bu kumaş işçiliklerini çok seviyorum. Şöyle döndüreyim. Arka taraftan da çok şık gözüküyor. Baktığınızda tokalardaki detayları da görüyorsunuz. Onlara toka dedim ama onlar clips. Alt tarafa doğru indiğimizde şöyle bir... Ha, evet, kumaş paltolon var altta. Kumaş paltolonun üstünde de bu şey çok keyifli durmuş. Tozluklar var diz kapaklarından başlayan. Bunlar sculpt deri değil, gerçek deri değil bu arada. Dikkat edin. Ama detayları, boya işçiliği yine her zamanki gibi mükemmel. Ya bunları bu kadar zaman artık pratik ettikleri için çok daha başarılı işler çıkartıyorlar. Üstündeki yıpranma, kirlenme şeyi çok kıvamında oluyor. Bir tık fırçayı kaçırsanız kötü gözüküyor. Alt tarafta son derece keyifli. Genel olarak baktığımızda ben body'nin işçiliğinden son derece memnunum arkadaşlar. Evet, figürle birlikte bir adet de prop droid gelmekte arkadaşlar. Yani hem modellemesi hem de işçiliği gerçekten muazzam. Benim için en önemli şeylerden bir tanesi bu kadar para verdiğimde aksesuarlarda bile detay görmek. Ki bunda da görebiliyorsunuz. Ortasındaki kırmızılıktan tutun da etrafındaki çizgilere kadar en küçük noktasında bile bir hata yok. Son derece keyifli bir aksesuar olmuş. Bir adet de holo projektör geliyor arkadaşlar. Bu da son derece küçük olmasına rağmen detaylarını korumuş. Tabi aksesuarların olmazsa olmazlarından bir tanesi eller. Bu eller neden çok önemli bence onu da size söyleyeyim. Şöyle bir yandan da göstereyim. Figürü pozlarken birbirinden farklı pozlamalarda ifade yeteneğini ve aksesuar kullanımını son derece güçlendiriyor. Burada da gördüğünüz gibi karakterin duruşuna, pozlarına ve işte dizide izlediğimiz hallerine en uygun şekilde olacak el modellemelerini de yanında göndermişler. Tabii ki figürle birlikte iki adet de lightsaber geliyor. Bir tanesi elektrikli, ışık kullanabiliyorsunuz. Bir tanesi de normal. Şunu ben size biraz detaylarını göstereyim. Kabzası tuttuğu yeri figürün gerçekten çok güzel detaylanmış. İncecik yerlerde bile boya işçiliği muazzam gözükmekte. Üst tarafı da son derece keyifli. Bu da böyle bir sallanan ışın kılıcı efekti. Bunu kullanıyorlar zaten. Bu da aynı şekilde son derece başarılı olmuş. Şimdi birazdan ben bunu aydınlatıp göstereceğim size. İsterseniz bundan bunu mesela buradan çıkartabiliyorsunuz. Bunu alıp diğerine takabiliyorsunuz. Böyle bir kullanım olarak size kalmış durumda. Ama ben normal halini çok daha beğendim. Şimdi göstereyim yanmasını. Evet, aksesuarlarla birlikte şöyle bir on-off kutusu geliyor. Ben buna böyle dışarıdan bir USB kablo ayarladım. Öncelikle bunu arka tarafına takıyorsunuz on-off kutusunun.
Gördüğünüz gibi iki ışık takabilmek için iki giriş yeri de var. Bu kabloyu buraya şuradan bir dakika taktığınız zaman bu şekilde tamamlanmış oluyor. Figürün elinde duruyor. Bu kabloyu da gizliyorsunuz. Sonra USB'yi bilgisayarınıza takıp çalıştırdığınızda muazzam güzellikte bir lightsaber'ınız oluyor. Ben gündüz vakti çektiğim için belki ışık size çok fazla gelmeyebilir ama karanlıkta mükemmel bir sonuç veriyor. Bir de dediğim gibi isterseniz bunu değiştirip diğerini takabilirsiniz. Tabi bunda biraz daha etkisi azalıyor ama emin olun karanlıkta çok güzel gözüküyor. Ben orijinalini tercih ediyorum ama bu da son derece keyifli olmuş. Farklı pozlamalarda çok keyif alabilirsiniz arkadaşlar bundan. Başarılı. Merak edenler için şunu da göstereyim. Böyle bir klipsi var bunun arkadaşlar. Bu on-off tuşunu figürün arka tarafına takıyorsunuz ve orada gözükmüyor. Bu şekilde de on-off tuşunu kontrol edebiliyorsunuz. Evet, tabii ki figürle birlikte bir adet de stand gelmekte. Üzerinde nameplate'in olduğu ve detaylara baktığınızda da çiziklerin, vurukların olduğu son derece güzel bir plate var. Ve şöyle apış arası standla birlikte geliyor. Hot Toys bu işi gerçekten geliştirdi. Eskiye göre çok daha iyi.
Geldik bu videonun da sonuna arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Aynı zamanda katıl butonuyla ve her videonun altında yer alan teşekkür butonuyla bize destek olabilirsiniz. Ayrıca hype puanlarınıza da talibiz. Hype puanlarınızı da bizim için kullanabilirsiniz. Canlı yayınlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.